Herkese selamlar. Liquor Lore'un ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün Kaan'la beraber bira muhabbeti ve hakkında çoğu şey konuşacağız. Eğer çayınızı, kahvenizi veya herhangi bir içkinizi yanınıza aldıysanız başlayalım.
Merhabalar, hoş buldum.
Evet, şimdi Kaan, bize eee, ilk biranın hangi marka olduğunu söyleyebilir misin? Çok merak edilen.
Şimdi çok hızlı girdin. İlk bira markası Carlsberg. Ama ondan önce ilk biranın nasıl olduğunu sormanı bekliyordum senden. Ama galiba biraz hızlı çıktın.
Peki ilk bira nasıl yapıldı?
İlk bira nasıl yapıldı? Şimdi bu çok güzel bir konu. Bunun hakkında çoğu insanın çoğu fikri var. Tam olarak kesinliğini kesin bir şey söyleyemiyoruz. Ama şunu söyleyebilirim. Ee, bir iki hikaye rivayete göre bunun ekmek olduğu söylentisi. Ekmeği işte dışarıda unutmuşlar. Fermantasyon geçirmiş. Arkadaşlar pişmiş maya fermante olmaz. Dışarıda bırakılan ekmeğin fermante olup biraya dönüşemeyeceğini, yani bunu herkes biliyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Mayayı alın, kapının önüne bırakın, balkona bırakın, her neyse. Ertesi gün onu bira olarak içeceğinizi düşünemezsiniz zaten. Şimdi ilk bira nasıl bulunmuştur? Bunun Mezopotamya tarafında ya da Çin'de bulunduğu söyleniyor. Bu iki e, yeri konumu da doğru olarak kabul edebiliriz. Ama bu tabii bir düşünce, varsayım olabilir. Bu arada ilk biranın şarap olduğuna dair söylentiler de var. Ben kesinlikle şarap olduğunu düşünmüyorum. İlk biranın malzemeler bakımından da <clears throat> ilk olan alkolün bira olduğunu düşünüyorum. Şimdi bira nedir? İlk önce biranın içindekiler dört malzemeden oluşur. Su, maya, çeşitli, çeşitli tahıllar, işte bu pirinç olur, buğday olur, arpa olur. Genellikle arpayı duymuşsunuzdur. Ve şerbetçi otu. Şerbetçi otu çok başka bir olay. Şimdi buralara girmeden hemen size ilk alkolün nasıl bulunduğunu veya bulunduğunu tahmin edildiğini söyleyeyim size. Ee, Mezopotamya'da bir e, koloni diyebilirim. Onun harici bir yerleşke diyebilirim. Burada e, insanlar tabii ki insanın temel e, hayat akışlarını sürdürmek için gereken şeylerden biri barınma, yiyecek. Yiyecek en önemlisi. Şimdi insanlar e, insanların e, hayatta kalması için tabii ki beslenmesi gerekiyor ve e, o zamanlar tabii herkesin elinde bir menü veya bir yemek şeyi bilgisi olmadığı için yapılabilecek en kolay şeylerden birini yapıp su, maya ve tahılı bir araya getirip
Ekmek yapıyorlar.
bir hayır, ekmek yapmıyorlar. İşte bu hata burada. Bunu bir çorba yapıyorlar.
Ha.
Ekmek yapıldığı söyleniyor. Bu kesinlikle bir çok saygı duyuyorum bu fikirlerine. Fakat ben katılmıyorum ya ekmek olduğunu. Şimdi baktığınız zaman bir çorba yapılıyor. Bu çorba tabii ki yapıldığı gibi biraya dönmüyor. Bunun için e, belirli süreçlerden geçmesi gerekiyor. Şu anda da biranın yapımı aynı şekilde devam ediyor. Bulunan bir su, maya ve orada e, arpa veya buğday olduğu düşünülüyor. Pirinç veya pirinç. Bu üçünden birinin kesinlikle konulduğu ve çorbanın kaynatıldığı söyleniyor. Bu ürün insanlarca beğenilmiyor haliyle. Güzel bir çorba olmadığı düşünülüyor.
Yani
Üstü kapatılıp herhangi bir yere kenara konuluyor. Sonra iki tane arkadaş diye tahmin ediyoruz. Burası benim yorumum tabii ki. Ya da bir arkadaş gidiyor ve bu tüketilmeyen çorbanın fermente olduktan sonra, yani birkaç gün sonrasında bu çorbayı tüketiyor.
affedersiniz.
Tabii ki bu çorba fermente oluyor ve biraya dönüşmüş şekilde oluyor. Bunu içtikten sonra kafasının iyi olduğunu mu anlayıp devam etti? Yoksa ben bunu ölüyorum deyip mi, yaşatıyorum, beni iyileştiriyorum deyip devam etti? Orasını tabii ki orası da büyük bir soru işareti. Fakat ilk bira bu şekilde çıktı. İlk biranın bulunuşu budur. Bunun üzerine hikayeler, kitaplar, çoğu şey, makaleler yapıldı. İlk biranın bu olduğu söyleniyor. İşte tabii ki orada bir sürü soru işaretleri var. Ama ilk alkol, ilk bira budur.
Hmm. Yani ilk insanların çorba diye yaptığı şey daha sonra kafe yaptığı veya onlar iyi geldiğini düşündükleri için de tüketmeye devam ettikleri şey biradır.
Evet. Çoğu alkol zaten e, ilaç, yani ilaç olarak düşünüp yapılmıştır. Angostura bitter olsun, cin olsun, bunlar mide ilacı olarak.
Evet evet.
Hatta kola bile ilk zamanlarında içinde meyan kökü bulunduğu, bulunması dolayısıyla mideye iyi geldiği söyleniyor.
Evet evet. Bira içme şekilleri nedir peki?
Dur bak. Şimdi bira e, ne içeceğinize ilk önce önemli olan ne içeceğiniz. Şimdi e, Blank gibi bir aromalı bir bira da içebilirsiniz. Bu arada aromalı biraların Türkiye'de yapılması yasak. Hiçbir şekilde alkole, alkole aroma katılmıyor.
Neden?
Bu şekilde onu e, maalesef sorgulama yetkisi bende değil.
Hmm. Ben birkaç kere Blank görmüştüm aslında bazı tekerlerde. Onlar
Blank hayır. Türkiye'de üretilmiyor, satılıyor.
anladım. Tamam. Şimdi daha iyi anladım.
Evet. Mesela bira içme şekillerini Sol, e, Desperados, Corona gibi biraların üzerine limon lime takılıp tüketiliyor. Bu limon lime takılma, takılmasının, içine atılmasının sebebi birayı daha güzel kılması, kokusunu almasından ziyade şimdi baktığın zaman bu biralar özellikle Sol ve Desperados e, Meksika tarafının biraları. Meksika bölgesinin, Meksika ülkesinin biraları. Orada insanlar tabii yaz iklimi olduğu için haliyle orada sinek çok fazla ve insanların bira tüketimi gerçekten çok fazla. İnsanlar bira tükettikleri sırada birasını yudumla koyduktan sonra içine sinek düşmesin veya herhangi bir orası tabii bildiğiniz üzere çok da tozlu bir yer. Toz girmesin diye bir adet karpuz dilimi veya tıraş dilimi şeklinde limonu veya lime'ı şişenin üst tarafında bırakarak aslında o bir e, bu molotofa benzer şekil olarak adlandırılıyor bazı kişiler tarafından. Bu şekil, bu sunuş biçimi aslında bu buraya dayanıyor. Yani çok eskilere dayanıyor. Sonra bir de Michelada mevzusu var.
Aa, evet.
Michelada'ya Michelada'ya e, Meksika usulü deniyor. Bu Vedat Milor gibi konuşmak istemiyorum ama bu gerçekten yanlış. Yani Michelada dediğimiz şey iki türlü olur. Hot Michelada ve normal Michelada. Sizin Meksika usulü olarak bildiğiniz ya da Churchill'deki gerdan dediğimiz olay bardağın etrafı limonla ıslatılır. Yani ağız kısmı tuza batırılır, tuzla döndürülür. Ağzı gerdan şeklinde tuz olur. Ondan sonra içerisine limon suyu sıkılır ve bira eklenir. Bu Meksika usulü deniyor ama Meksika usulü diye bir şey yoktur. Bunun adı Michelada'dır. Ve Hot Michelada'da da içine bir iki damla acı sevmenize göre üç dört damla damlatılarak Hot Michelada bu şekilde içilebilir.
Aa, evet.
Tabii ki ben e, limon suyu çok fazla olmayacak şekilde Michelada bayılıyorum. Gerçekten. Özellikle klasik biralar Carlsberg'de inanılmaz güzel oluyor.
Yani kısaca Michelada'da yani Meksika usulü demek yanlış olur değil mi? Bunu her yerde yapılır.
Evet. Çünkü evet her yerde Meksika usulü gelsin, Meksika usulü gelsin. Böyle bir Meksika usulü diye bir şey yok. Meksikalılara gidip sorsa Meksika usulü de farklı şeyler anlatabilirler. <laughs> Yani yani Türkiye harici bunu başka bir yerde söylerseniz farklı bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz.
Karteller vurur değil mi? Adamlar demek sahiplenmemiş ha bu şeyi.
Evet. Tabii ki birayı şimdi burada oturup e, dibine kadar anlatmıyoruz. Çünkü bunu anlatamayız da aslında baktığınızda.
O kadar bilgiye kimse sahip değildir.
E, ama yine bir birkaç bira çeşidi size sayabilirim. Blended biralar var. Karıştırılmış biralar. Bunun hikayesi çok güzeldir. Onu anlatmak istiyorum. İzniniz varsa, süremiz de yeterliyse.
Tabii tabii. Süremiz bol ya.
Tamamdır. E, şimdi blended bira yani karıştırılmış bira. Bunu deyince aklına ne geliyor mesela senin?
Mesela çoğu meyve suyuyla karıştırılmış bira geliyor.
çeşitli içeceklerle karıştırılmış geliyor.
Hayır. Ee, yani tam olarak karıştırma şeyini yakaladın.
Yanlış.
Orayı fark ettim ama e, farklı biraların karıştırmasıyla elde edilen bira çeşidi blended biradır. Bu nasıl ortaya çıkmış? Bunun e, ortaya çıkış hikayesi gerçekten süper bir hikaye. Şimdi e, bunun İngiltere'de çıktığı tahmin ediliyor ama daha önce başka yerlerde de yapılmış olabilir. Şimdi herhangi bir bar düşünün. Barlar e, genellikle bir kapanış saati vardır. Her işletmenin bir standardı vardır. Saat bir gibi diyelim. Herhangi bir birada e, şey barda e, biliyorsunuz musluktan doldurulur biralar genellikle.
Fıçı bira diye geçiyor.
Evet. Musluk şeklinde doldurulur. Ve bu doldurduğumuz bira yani böyle bir stand olur. Standa musluğu akıtırsın. Bardağı doldurursun, kapatır. İşte orada damlalar falan birikir. Bu bir yere akmaz. O kabın içindedir. Bu kapta da bira doludur. Çünkü orada işte Carlsberg, Tuborg, Efes, e, Bremen herhangi bir bira o aşağıdaki tabakaya doluyor. Yani sen barmensin. İşte bunu açıyorsun. İşte bunu açıyorsun, bunu açıyorsun. Bu aşağıda burada birikiyorlar. Tamam mı? Şurada birikiyor bu bira.
Evet.
Bunları dökmüyorlar. Gece sonu e, o semtte, o ülkede çalışan çöpçüler geliyor, diyor ki biranız var mı? Arttı mı? Döküldü mü? Bu biraları, yani bu akan birayı, artık birayı topluyorlar. Bir bardağa boşaltıyorlar ve çöpçülere veriyorlar. Blended biranın çıkış hikayesi budur.
Peki bize blended bira hakkında hani şey blended bira çeşitleri söyleyebilir misiniz, markaları?
Şöyle, ee, blended biralar şu anda o kadar revaçta değil. Blended biranın türünü bilmek yeterlidir. Yani çünkü Türkiye'de verebileceğiniz bir örnek neredeyse yok. Alkol bakımından gerçekten e, katı yasalara sahibiz. O yüzden blended bira, çünkü şöyle bir şey var. Şimdi blended bira diye bir bira üretiyorsun. Ama işte mesela onun içine su katıyorsun veya soda katıyorsun, limon suyu katıyorsun. Bunu bilemezler. O yüzden blended bira ülkemizde izin verilmiyor. Aromalı biralarda olduğu gibi.
Anladım. Peki varım tarzı biralar var böyle. Elmalı, şeftalili, limonlu bir biralar.
O, onlar da aromalıya giriyor. Mesela e, Blank e, portakallı Blue Moon en kaliteli bence portakallı bira. Portakal aromalı, portakal demek yanlış olur. Mesela onların içimi şeklinde de e, buzlu bardağınıza bir iki dilim portakal dilimiyle e, bardağın içine atıp Doldurup bardağa içebilirsiniz. Şöyle de bir hususlar var. Bira kesinlikle biranın içine buz atılmaz ya da bu, buzlu bardağa dökülür. Yani içine buz olan hiçbir bardağa bira dökülmez. Çünkü buz birada tadı bozar, şarap da seyreltir. Bunu kesinlikle e, aklında bir yer edinmesi gerekiyor. Kesinlikle buzla içilmez. Ve ayrıyeten bardak soğutularak, yani buzlu bir yere yatırılmış olabilir, dolapta olabilir. Oradan getirip bardağa öyle içebilirsin ve e, ben kesinlikle köpüğün bol olması taraftarıyım. Köpüğün tadı, lezzeti gerçekten çok fazla. Onun harici çok da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Ya bira içimi genellikle tabii ki insan parasını verdikten sonra istediği şeyi istediği gibi içebilir. Sen istersen solü kafana da dikebilirsin. Ben yudum yudum da içebilirim. Bu kişiye göre değişir.
Anladım. Peki Erkancığım, Güneş biralar var bilirsin. Siyah bira diye geçer.
Evet.
Onlar nasıl sunuluyor?
Şimdi eee, kutu olarak almak ve musluktan doldurmak arasında bir fark var. Kutu olarak aldığınızda, yani evinizde herhangi bir bar... Bu arada kutudan içilmez. <laughs> İlk önce onu söyleyeyim. Sakın öyle bir hata yapmayın. Ee, bu bir Tuborg shot ya da kırmızı Tuborg değil. Onu kesinlikle farkına varmanız gerekiyor. Ee, bardağı alıyorsunuz. Eğik tutmanıza gerek yok. Ba- şişenin veya kutunun bardakla temas etmesine gerek yok bu arada bira doldururken. Bu genel olarak söyleyeyim. Yine söz elinde bardağı koyun. Birayı açın, doldurun. Ve demlenmesini bekleyin. O kahverengi ilk önce dolduğunda bir kahverengi bir rengi olacak. Onun yavaş yavaş aşağıdan yukarıya doğru demlendiği, tamamen simsiyah olduğunda dikebilirsiniz.
Anladım.
Ama ben çok Guinness beğenmeyen bir insanım. Daha çok benim hoşuma gay biraları gidiyor. Ee, Corona olsun, Sol olsun. Böyle gay biralarına bayılıyorum.
Çok lezzetli biralar.
Evet. Sen beğeniyor musun peki bu arada? Ee, bu tarz
Gerçekten Corona Extra çok yani hoşuma giden biralar arasında.
bir numara diyebilir misin peki? Bana e, en sevdiğin üç birayı say desem bunlar ne olurdu?
Ya le- lezzet konusunda tabii ki Corona, Carlsberg, Luna o tarz biralar bir numarada olur. Ama eğer ki o anki
Senin özneli soruyorum.
birinci numara olabilir.
Peki iki ve üç?
iki ve üçte Kırmızı Tuborg olabilir, evet. İkinci numarada Kırmızı Tuborg. Ve üçüncüde sanırım şey olur. Tombul Şefes.
Biraz sert seviyorum ama cidden çok hoşuma giden bir bira.
<laughs> Ben valla o kadar sert sevmiyorum. Benim için kısa olması daha önemli.
Peki Kaan, senin en sevdiğin üç bira ne?
Öf, güzel bir soru. Benim en sevdiğim üç.
Evet.
beş yapsak olmaz mı? Ben birayı çok seviyorum.
beş.
Bira çünkü gerçekten her ortamda giden. Ee, yani nasıl söyleyeyim? Partide, düğünde, travesti sikerken, ee, pardon, pardon.
Seni seni.
Ee, herhangi bir arkadaş ortamında oturup dertleşirken falan her şekilde eskorta giderken her şekilde kullanabileceğin bira tarzı. Bira bir alkol tarzı daha doğrusu. Ee, bir numarada kesinlikle Corona var.
Peki bir saniye. Bana sıralayabilir misin bütün biraları? Hepsini içmişsindir herhalde sen.
Ya bunu tabii ki e, deneyimlemek zor bir şey. Hepsini nasıl içeyim? Yani mesela şöyle bir şey var. Zaten butik bira dünyası var. Butik bira dünyasına girdiğin zaman hiçbir şekilde e, her birayı içtim diyemiyorsun. Çünkü butik birayı eliyle yapıyorlar. Bildiğiniz üzere el yapımı butik bira deniyor.
Hmm.
O yüzden böyle bir soruya kesinlikle hayır diyorum. Ve ilk beşimi saymak istiyorum izin verirsen.
Tabii.
Yeter ya.
Tabii ki.
Benim için bir numara Carlsberg. Sade. İki numara Corona. Üç numara Carlsberg Luna. Dört numara Blue Moon. Beş numara Heineken.
Biraz geylik var ya. Biraz geylik var.
Yani bunu sen yorumunu sen yap diye söylüyorum sana. Ben hiçbir şey demiyorum sana. İnsanlar her istediği birayı sevebilir.
İnsanlar özgürdür, tamam mı? Ya böyle bir soruya yani gay olabilirim, olmam.
Özgürdür.
Bu kimseyi ilgilendirmez.
O, o- olabilirim ya da olmam.
Bu seni, bu kimseyi ilgilendirmez.
Heineken, Heineken, Heineken ve Corona içiyorum ben.
Gerçekten. Adamsın.
Altı numarada kırmızı Tuborg olacaktı. Orası farklı.
Çok teşekkür ederim o zaman Kaan.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Kaan'ın verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha fazlası da gelecek.
Eyvallah.
Örneğin ne, neler gelebilir Kaan?
Ee, ben özellikle ciddi bir video olarak e, Gin Tonic'in tarihi ve gin çok istiyorum.
Alkollü kokteyllerin tarihi.
Seninle beraber çekmek. Alkollü kokteyllerin tarihi. Bunu da çok istiyorum. Ee, onun harici gay kokteylleri, erkek kokteylleri, bunlar hakkında yorumla birlikte konuşabileceğimiz, sohbet edeceğimiz eğlenceli videolar ve bilgilendirici videolar olarak e, devam etmek istiyoruz.
Çok iyi olur.
Bir, bir şey daha aktarabilir miyim acaba süremiz yeterse?
Tabii, tabii ki.
Ben gay değilim.
Süremiz sınırsız.
Bu kimseyi ilgilendirmez zaten. Bu sizinle kendiniz arasında olan bir şey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Buna kimse bir şey diyemez. Gerçekten yani seni her şekilde desteklemek bizim insani gö-
Sağ olun. Ya oğlum değilim değilim.
Tamam hadi tamam.
Kapat ya, kapat ya. Yeter artık. Gidelim.
Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.